Herkese selamlar. Bir röportaj için gittiğin mekandan çıkarken hayatın tamamen değişebilir mi? Ve sana verilen görev sonucunda birçok insanın da hayatına etki edeceğini aklından geçirdin mi? Bugün sizlerle bu paradoksu yaşayan ve birçoğumuza ilham kaynağı olan birinden bahsedeceğim ve bir sırdan. Bu sırrın peşine düşen adam bir imparatorluk kurmamış olabilir. Ama milyonlarca insanın hayatını değiştirmiştir. Bu adam kim mi? Bu adam Napolyon Hill. Onu bugün herkes Düşün ve Zengin Ol kitabının yazarı olarak tanıyor. Ama çok az kişi Hill'in aslında ABD tarihinin en güçlü insanlarından biri tarafından gizli bir göreve gönderildiğini bilir. Bu görev sıradan bir araştırma değildi. Bu görev tarihte ilk kez zenginliğin matematiğini çözmeye yönelikti. Ve bu videoda Hill'in geride bıraktığı milyon dolarlık sırrı, onun gerçek hikayesini, yaptığı gizli çalışmaları, görüştüğü 500'den fazla milyarderden öğrendiklerini, zihnin gücünü, başarı yasalarını ve modern hayatta nasıl uygulayacağını adım adım açığa çıkaracağız. Hazırsanız başlayalım. Andrew Carnegie'nin gizli teklifi. Yıl 1908. Genç bir muhabir olan Napolyon Hill, ABD'nin en zengin insanlarından Andrew Carnegie ile röportaj yapmak için onun malikanesine gider. Carnegie 70 yaşına gelmiş, serveti bugünün parasıyla 300 milyar dolara eşit olan bir devdir. Carnegie röportajın sonunda Napolyon Hill'e bir soru sorar. Genç adam, sence başarı bir tesadüf müdür yoksa öğrenilebilir bir yasa mıdır? Hill nefesini tutar ve cevaplar. Bir yasadır efendim, öğrenilebilir. Carnegie gülümser ve Hill'e hayatını değiştirecek bir teklifte bulunur. Seni bir göreve çağırıyorum. Tarihin en başarılı 500 insanıyla görüşeceksin. Onların zihnini inceleyerek ortak noktalarını bulacaksın. Ve insanlığa zenginliğin formülünü vereceksin. Hill heyecanlanır ama bir problem vardır. Carnegie hiçbir finansal destek vermeyecektir. 23 yaşındaki Napolyon Hill 20 yıl sürecek bir göreve tek kuruş almadan başlayacaktır. Ve kabul eder. Böylece milyon dolarlık sırrın peşindeki yolculuk başlar. 20 yıllık gizli araştırma. Napolyon Hill önümüzdeki 20 yılda kimlerle görüşmez ki? Thomas Edison, Henry Ford, Theodore Roosevelt, John D. Rockefeller, Alexander Graham Bell, Charles Schwab, Harvey Friston, Graham, Morgan, Vanderbilt, Westinghouse. Tarihin en büyük zenginlerinin beyinlerine girmek için yüzlerce şehir gezer. Birçoğu ona bir genç delikanlı gözüyle bakar. Ama Hill yılmaz. Ve tam 20 yıl sonra cebinde tek bir şey vardır. Bir sır. Hill'in dediğine göre bu sır o kadar güçlüdür ki onu anlayan kişi borçtan çıkabilir, zengin olabilir, ilişkilerini geliştirebilir, sağlığını düzeltebilir, kaderini değiştirebilir. Ama bu sır kitaplarında hiç açıkça yazmamıştır. Hill hep şöyle der: Sır aralara gizlenmiştir. Onu fark edenlere aittir. Peki nedir bu sır? Milyon dolarlık sır nedir? Hill bu sırrı tek bir cümleyle şöyle özetler: Zihin neye inanıyorsa onu gerçekleştirebilir. Ama bu cümle tek başına yeterli değildir. Çünkü bu inanç tesadüfi değildir. Belli bir sistem üzerine kuruludur. Napolyon Hill'e göre 1. İstek 2. İnanç 3. Öz telkin 4. Uzmanlık bilgisi 5. Hayal etme gücü 6. Organize plan 7. Karar verme 8. Azim 9. Uyumlu bir zihin grubu 10. Seks transmutasyonu 11. Bilinçaltı 12. Zihin 13. Altıncı his. Bu 12 ilke Hill'in araştırdığı tüm milyonerlerde ortak olarak bulunduğu yapılardır. Ve Hill'e göre insan bu sistemin içine girince gerçekliğini değiştirebilir. İlk yasa, yakıcı arzu. Hill'in ilk keşfi şudur: Zenginlik, para kazanma işinden önce zihin işidir. Henry Ford'un hikayesi bunun en büyük örneğidir. Ford, çevresindeki herkesin imkansız dediği arabayı üretmek istemişti. Mühendisleri defalarca gelip yapamıyoruz, bu motor mümkün değil, teknik olarak imkansız demişti. Ford'un cevabı ise hep aynıydı: Denemeye devam edin. Ve sonunda V8 motoru üretildi. Ford dünyayı değiştirdi. Hill der ki, arzu bir enerji üretir. Yeterince güçlü bir arzu evrenin kapılarını zorlar. İnancın bilimi. İnanç zenginliğin yakıtıdır. Hill için inanç sadece inanıyorum demek değildir. Bilinçaltına işleyen bir kodlamadır. Bilinçaltına inanç bir kez yerleştiğinde zihni yeniden programlar. Davranışları otomatikleştirir. Fırsatları görmeye başlarsın. Engeller küçülür.
Napolyon Hill der ki, inanç, duygu artı tekrarla oluşur. Yani sır, kendine defalarca, defalarca, defalarca aynı şeyi söylemektir. Öz telkinin gücü. Burası Hill'in en çok yanlış anlaşılan kısmı. Hill'e göre insan zihnine sürekli olarak güçlü olduğu, başaracağı, zengin olacağı, hak ettiği, mümkün olduğu tekrar edilmelidir. Çünkü bilinçaltı şunu bilmez. Gerçek mi, hayal mi? O sadece komutu kabul eder. Ve Hill der ki, bilinçaltını ikna eden kişi hayatı ikna etmiş olur. Uzmanlık bilgisi. Napolyon Hill burada çok net konuşur. Genel bilgi güç değildir. Ama organize edilmiş bilgi zenginliktir. Mesela bir kişi borsayı rastgele takip ediyorsa bu bilgi işe yaramaz. Ama borsayı teknik analizle, temel analizle, sektör araştırmasıyla, doğru psikolojiyle birleştirirse işte uzmanlık bilgisi ortaya çıkar. Napolyon Hill'in örneği Henry Ford'tur. Ford'un mühendislik bilgisi zayıftı. Ama uzman insanları bir araya getirip onları yönlendirebilme gücü muazzamdı. Hayal gücü. Carnegie, Rockefeller, Edison. Hepsinin ortak yanı hayal güçlerini bir fabrika gibi kullanmaları. Hill'e göre hayal gücü ikiye ayrılır. Sentezleyici hayal gücü, var olan parçaları birleştirmek. Yaratıcı hayal gücü, tamamen yeni bir şey yaratmak. İnsanlığın tüm icatları bu iki gücün birleşimidir. Kesin plan. Napolyon Hill der ki, bir hedef plan olmadan sadece dilektir. Milyonerlerin ortak özelliği şudur. Nereye gideceklerini bilirler. Ne yapacaklarını yazarlar. Planı her gün gözden geçirirler. Gerekirse yeniden düzenlerler. Napolyon Hill bu kavrama planın organizasyonu der. Karar vermenin gücü. Hill'e göre başarısızlıkların en büyük ortak noktası kararsızlıktır. Ve en başarılı insanların ortak noktası ise hızlı karar verip zor değiştirmeleridir. Karar eşittir kontrol. Kontrol eşittir güç. Güç eşittir servet. Azim. Thomas Edison 10.000 deneme yaptı. 10.000. Başarısız olmadım. Sadece işe yaramayan 10.000 yöntem buldum demiştir. Napolyon Hill'e göre azim, başarı sisteminin yakıtıdır. Mastermind prensibi.
Napolyon Hill'in en önemli keşiflerinden biri budur. Mastermind eşittir uyumluluk içinde çalışan iki veya daha fazla zihin. Bir araya gelen zihinler üçüncü bir görünmez güç üretir. Yani günümüze uyarlanmış hali şu şekildedir. İş ortaklığı, doğru arkadaş çevresi, mentorluk, ekip çalışması. Cinsel enerjinin dönüşümü. En tartışmalı bölüm. Napolyon Hill'e göre insanın sahip olduğu en güçlü enerji cinsel enerjidir. Bu enerji doğru yönlendirildiğinde yaratıcılığı arttırır, motivasyonu yükseltir, odaklanmayı güçlendirir. Bu yüzden tarihteki büyük liderlerin çoğu enerjisini işe dönüştürmeyi bilmiştir. Bilinçaltı. Napolyon Hill'e göre bu evrendeki en güçlü mekanizma bilinçaltıdır. Bilinçaltı. Gece gündüz çalışır. Sana ait olmayan inançları bile gerçek zanneder. Çevrene göre şekillenir. Bu yüzden Hill'in uyarısı nettir. Düşüncelerinin koruyucusu ol. Zihin artı titreşim. Hill burada kuantum fiziğine en yakın noktaya gelir. Der ki, her düşünce bir titreşimdir. Her titreşim kendine uygun olanı çeker. Bu yüzden zihin frekansı yoksullukta, korkuda, negatiflikte tutulursa kişi zenginliği asla göremez. Altıncı his. Napolyon Hill'in son maddesi. Sezgi. Hill'e göre bilinçaltı, deneyim, gözlem, bilgi, içgüdü bir noktada birleşir ve doğru karar aniden gelir. En başarılı insanlar sezgilerine güvenir. Modern hayata uyarlama. Napolyon Hill'in sırlarını bugünün dünyasında nasıl kullanabiliriz? Zenginlik eşittir net hedef artı plan artı tekrar. Bilinçaltı eşittir afirmasyon artı görselleştirme. Mastermind eşittir doğru çevre. Plan eşittir yazılı hedef. Azim eşittir günlük disiplin. Uzmanlık eşittir bir konuya odaklanma. Bugün bile en başarılı girişimcilerin çoğu Hill'in bu sistemini kullanır. Napolyon Hill'in büyük mesajı. Hill'in tüm araştırmasının özeti şudur. Zenginlik zihinle başlar. Para zihnin bir sonucudur. Ve milyon dolarlık sır her zaman oradaydı. Zihnin neye inanırsa onu gerçekleştirebilir. Peki ya sen? Sen kendi zihnine ne söylüyorsun? Kendin hakkında hangi hikayeye inanıyorsun? Napolyon Hill'e göre her hikaye bir kaderdir. Ve kader zihnin attığı ilk adımla başlar. Ve bu video o adımı atman için bir hatırlatma olsun. Videomu faydalı bulduysan kanalıma destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutma. Görüşmek üzere.